Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Şeyma Saray. Arkadaşlar, diyetlerinizde herhangi bir sağlık probleminiz yoksa, yemenizi etkileyecek bir problem yoksa yumurtayı yazıyoruz biliyorsunuz ki diyetisyenler olarak. Çünkü dünyanın en kaliteli proteini yumurtada bulunuyor anne sütünden sonra. Ancak e, yumurtayı doğru bir şekilde pişirirseniz vitaminini, e, mineralini ve proteinini vücudunuz alması gerektiği şekilde alacaktır. E, yumurtayı yanlış pişirdiğimizde, haşlanmış yumurtayı yanlış pişirdiğimizi nereden anlayabiliriz? Uzun süre yumurtayı haşladığınızda, e, soyup içini kestiğinizde, yemek, yemek üzere içini kestiğinizde kendisini, e, içinde yeşil bir halka oluşacak. Bunun adı demir sülfür halkasıdır. E, bu şekilde yumurtayı gördüğünüzde bilin ki o yumurtanın proteinlerini bedeniniz zor sindirebilir, zor sindirecektir. Ee, bunun yanı sıra vitamin ve mineral kaybıyla da karşı karşıya kalmış bir yumurta duruyor karşınızda. Dolayısıyla yumurtayı olması gereken dakikalarda pişirmenizi öneriyorum. Çünkü vitamin, mineral kaybı ve e, protein kaybı e, karşı, ile karşı karşıya kalmış bir yumurtayı sizin tüketmenizi elbette istemeyiz. E, dolayısıyla bunlar aklınızda olsun. Instagram, YouTube ve TikTok kanallarından abone olmayı lütfen unutmayın. Ben burada paylaşacağım zaten. E, hoşça kalın.